Selamlar, merhabalar sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, Age of Empires Mobile serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün sizlere arkadaşlar geçen videoda bahsetmiş olduğum komutan denemelerimizin ikinci rehber videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda hem bir vs bir hem de iki vs iki şeklinde denemeler yaptık ve istediğimiz sonuçları elde ettik. Sizler de yeni server'a başlamak isterseniz ya da oyuna yeni başlayacak arkadaşlarım varsa hem hangi birlikleri dizmeniz gerektiği hem de nasıl ilerlemeniz gerektiği konusunda güzel bir rehber niteliğinde video olacak arkadaşlar. Bir de son olarak hatırlatma yapayım. Bazı savaşlarda, yani birlik savaşlarının denemesinde araya raporları koymayı unutmuşuz. O da videoyu çekerken kayda almamış ama az çok konuşmalarımızdan anlaşılıyor zaten. O yüzden sizleri burada daha fazla tutmadan videoya geçiş yapıyorum.
让我们一起赶走侵略者，扫除一切障碍。
Of.
O neydi?
Oy.
O ne vurdu ya?
Atilla kanka, Atilla'yı son aldığın zaman şeyi destekliyor. Belevi'yi destekliyor. Oy, sana bir şey diyeyim mi?
O neymiş ya?
Of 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 of
kırk K kaldı.
谁说不行？
of of. Başa baş gidiyor neredeyse ha.
Abi şey kesinlikle neydi onun adı? Atilla kesinlikle sonda olmalı. Onu bir çözdük. Az önce yarı E P ile kesmiştim.
Oy. Kanka gittin ya.
Yine gitti.
Gitti.
让我们一起赶走侵略者。
Of. Ne diyorsun?
Çok fark etti.
Ne diyorsun?
Bu neymiş?
Çok fark etti kanka.
Dur, dur.
Çok hem de.
Yarı yarıya fark etti.
Of.
谁说我不行？逃避。让我们一起赶走侵略者。
Oho, böyle bir vuracak da biz göreceğiz.
Bir tane tutturursa sağlam vurur ama.
<laughs> Başaramadık abi.
Kanka başa baş gitti neredeyse. Vurdu yani. Adem ki daha kötüydü ama geç doldurduğu için.
Çok geç dolduruyor ya. Evet evet, daha demin en kötüsüydü daha deminki.
yetmiş bir K vurmuş. iki K.
万日の稽古をもって練となす。
让我们一起赶走侵略者。扫除一切障碍。
道においては身を捨てても名利は捨てず。
Saldır bakalım.
我们一起赶走侵略者。
Kanka. <laughs> Şey demiyorum.
Ne oldu sonuç?
Abi Mulan şu anda yüz on ikideydi. İkisi de kesildi. doksan dört K askeri var hala.
Senin Mulan'ın mı?
Evet.
Ya Miyamoto Yodit'i bufflıyor.
Olabilir abi.
Tribona Miyamoto'yu bufflıyor. Miyamoto bir daha Yodit'i bufflıyor. Sürekli Yodit damage atıyor abi. Şey abi.
İşte hani Ramses'te üçüncü sezonda onu diyoruz ya. Ramses de aynıymış mesela. Okçu'da.
Hazır mıyız Hasan Hocam?
Bir dakika.
Vuruyorum.
Geliyorum ben.
Vurdum.
是我的荣耀。
Yine kılıçlığına odaklı saldırı yaptım.
Aynı şekil.
我们一起赶走侵略者。扫除一切障碍。
身を捨てても名利は捨てず。
加快步伐。
Abi her türlü ya.
Bu biraz T yedi farkına gitti.
Hı.
Fakat Konstantin çöp. Bu kesin abi. Çünkü bu sefer aynı anda öldü kılıçlarımız ve daha fazla askerim kaldı.